Hadi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, buyurun bakalım. Gel gel.
Planladığımız gibi mağaza açılışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sizlere daha yakın Ramstor'ları açmaya devam edeceğiz. Yıl sonuna kadar on dört mağazaya ulaşmayı hedefliyoruz. Bu mağazaların iki tanesi daha Üsküp'te, bir tanesi Kumanova'da açılacak. Mağaza sayımızı önümüzdeki yıllarda arttırarak daha kaliteli hizmet vermek için çalışmaya devam edeceğiz. Sizlere kaliteli, ekonomik, çağdaş, güvenilir alışverişe hoş geldiniz diyorum.
Bu sayı artışıyla Ramstor'da, Makedonya'da rakipsiz olduğunu göstermektedir. Bu başarıdan ötürü ben e, Ramstore yönetimini, çalışanlarını tebrik ediyorum. Bu semte sizlere de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi alışverişler diliyorum. Teşekkür ederim.
Bu yazılar falan değişecek. O eski konsept biliyoruz. Ee, önümüzdeki
Makedonca olmuş.
İstediğimiz aralığa koyabiliyoruz. Daha fazla raf koyabiliyoruz. Daha fazla mal koyabiliyoruz buraya. Şimdi mesela şarküteri fırını göreceksiniz. Onun ışıklandırması yeni konsept dediğimiz.